Alemi ervahtan bir ruh ana karnına geldiği vakitinde melaikeye emrolunur. Üç şey yazılsın, ömrü yazılsın, rızkı yazılsın, şakî veya sait olduğu yazılsın. <laughs> Rızkı yazılıp da geliyor. Baştan başa gökyüzü demirle kaplansa, çakılıp, yeryüzü de bakırla döşense, rızkım nereden gelecek diye kalbine düştü mü kafirdir o adam. Mümin değil, imandan dışarı çık. Rızık Cenab-ı Hak'tandır. Bizim işimizden, gücümüzden değil, hazineleri boşalma. Lakin inanmak gerek. İman gerek. Bu millete iman gerek. İnsanlık imanını kaybetmiş bugün de, bu asırda. Maddi manevi değerlerinin hepsi de sıfır oldu. Neden? Bu insanlık parayı ileri tutuyor. İnsanların kıymetini parayla ölçen bir insanlığın insanlıkla alakası kalmadı. Bitti.